Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşına hazırlanıyoruz. Yılbaşı kutlamasına hazırlanıyoruz. Ailemleyim, evdeyim. O yüzden abartı bir şey yapmayacağız. Böyle biraz glitter falan süreceğim ama kırmızı ruj falan bir süresim vardı. Sonra vazgeçtim. Neyse. Farmasi'nin şu makyaj bazını Farmasi sürüyorum. Peki ayna almamam. Far paleti yere düştü. Yani video çekerken ki şu spontanlığım beni benden alıyor. İnşallah saçımı sürmemiştir. Duş aldım, gördüğünüz gibi saçım ıslak. Kendi haline kurumaya bırakacağım. Güneş kremi sürmüştüm. Bulamaç yaptık yine. Elimde kalanı boynuma sürüyorum. Gözlerime de geçtim. Şimdi kapatıcıyı süreceğim. Bekleteceğim. Yine açamıyorum. Bu da Beaulis'in, şu etrafını bir sileyim. Böyle taşmaya başladı içinden. Daha da var yani içinde. Hani atamam da yani. Kullanılacak daha. Bendeki en açık rengi 130 porselen. Dur, sakin ol. Şöyle. Hadi bunu biraz sürelim. Ben buralarımı böyle yoldum. Böyle minik minik sivilceler oldu. Benim elim hiç durmaz. Aa, sürmeyecektim. Niye? Çünkü geçen sürdüm. Bu oksitlendi. Tamam mı? Böyle buralarım koyu renk durdu. Yüzümde çok belli olmadı da. Neyse, bu kapatıcı biraz sabitlenirken şu yine Beaulis'in Shape It kaş sabitleme şeyini sürüyorum. Akşam ben Ankara'da yaşıyorum bu arada. Akşam Tunalı'ya gitmeyi düşünüyoruz kuzenlerimle. Belki. Kesin değil. <laughs> Bunu makyaj şeyi gibi tanıtacaktım. Anladınız siz. Tanıtmak mı? Burnumun etrafına sürüyorum ama ben habire burnumu sildiğim için gidiyor. Ama neyse, en azından bir süre böyle görünür. Dağıtıp geliyorum. Pastelin şu krem allığını sürüyorum. 41 numara. Bir saniye. Evet, tamam. Bir şey unuttum gibi geldi de.
Bu da o kadar böyle hafif ki. Üst üste sürmem gerekiyor. Bu tarafa daha çok sürdüm. Ya da ışıktan öyle geliyor. Tamamım sanki ben. Şu an. Tamam. Yine pastelin Moonlight. Çok oldu. Güzel. Şimdi şu elimi bir sileyim. Glitter sürelim. Hiç pudra işine girmedim. Çünkü glitter sürerken zaten kalkıyor biraz. Bunu sürüp biraz beklesem çok güzel olur aslında. Yapabilirsem öyle yapacağım. Pudrayı en son süreceğim bu arada. Göz altıma sürerim belki sadece. Ha, glitter'ı göstermedim. Buna ne olmuş? Bir şey olmamış. No problem. Yine Beaulis'in her vlogda gösterdiğim. Ama belki izlememişsinizdir. Wow, çok oldu. Olsun. Bugün yılbaşı. Bu böyle kuruyunca sabitleniyor, tamam mı? Ama kurumadan gözümü açarsam çizgiye doluyor. Şu an iyi miyiz? Sanki iyiyiz. Biraz dursun mu böyle? Ya da öyle yapmayayım ben. Diğerine de süreyim. Allah'ım nereye gittin? Gitsin. Böyle aşağı bakarım. Yine kurur. Burayı da rastgele yaptım hiç görmeden. Bu taraf tersime geliyor hep normal olarak. Ben bu arada bunu yanağıma falan denedim. Bunun diğer iki rengi de var bende. Aa, maviyi de yanağıma mı sürseydim? Abartma Ceren. En beğendiğim bunu göz kapağıma sürmek oldu. Ya aralarında en beğendiğim bu. Gerçi mavi yıldızıyı da beğendim. O da yanakta güzel duruyor. Şurada yani. Biraz daha almalı mıyım acaba? Tamam. Bence yeter. Tamam. Şöyle durayım. Bunun kapağını da sonra bulalım. Yine elimi siliyorum. Ondan sonra tekrar arttırırım glitter'ı. Şimdi böyle dursun. Hazır gözlerimi böyle tutmaya çalışıyorken rimel sürelim. Rival Loves Me'nin Never Seen Before. Ya farklı bir ürün kullanmadım. <laughs> Bunları gösteriyorum hep ama olsun. Sürüp geliyorum. Ya sürmeyecektim ama hadi sürelim. Şunu sürmek istemedim. Bu çok kalıcı. Rival Loves Me'nin yine şeyi. Neyse işte Long Lasting Lip Gloss'u numarasını şu an bulamadım. Color 3. Yok. Color 3 mililitre diyor. Bu değil tabii ki. 12 Gala Red. Tamam, bunu daha önce söylemiştim zaten vlogda. Şu Emily'nin dudak kalemini süreceğim. 207 numarası. Bu böyle En azından çıkıyor yani. Daha normal bir görüntüsü oluyor. Evde oturacağız ya. Normalde takmam sürerim de. Bilmiyorum. Çok böyle parlamak istemedim kırmızı kırmızı. Nasıl böyle su falan içince bu gider. Öteki gitmiyor. Sonra istemezsem lip gloss sürerim üstüne. Ki muhtemelen öyle yaparım. Birazcık tam şu çizginin üstüne çekiyorum. Görüyor musunuz? Çok taşırmıyorum da o tam çizgiyi dolduruyorum. Daha böyle yayayım. Aa, içine başka bir şey mi sürsem? Bilmiyorum. Neyse. Dudağıma battı şu an bunu. Açmaya vaktim yok. Yani güzel. Bu daha istediğim bir renk. Evet. Bunu başta bulamamıştım zaten bu arada. Sonradan buldum. Makyaj çantamın içindeymiş. Ben tamamım. Arkadaşlar kısa ve pratik bir makyaj oldu. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Pudra. Neredesin? Telif yerim. İsmail YK mıydı? Bana telif atmasın. Öyle olmuyor bu arada. Çok şöyle zannediyor. Sanatçının kendisi telif atıyor zannediyor. Su içeceğim. Şu kirpiklerim birbirine mi yapışmış? Neyse. Ya da geçeyim biraz üstüne. Rimeli 3 kat sürdüm bu arada. Şu an 4. kat oldu. Ama kurudu. Şimdi yani bu sürdüğümde fark ettim. Dün de sürmüştüm. Böyle bir şey yoktu da. Ters yaptım. Niye böyle bir şey yaptım ya? Önce pudrayı sürüp sonra rimeli sürecektim dedim. Ama şunu şöyle bekliyordum ya. İşte o ondan oldu. Neyse. Hafızam doldu bu arada orada. Şununla biraz çizgili olanları dağıtıp üstüne Rival Lazim'in bu önceki vlogda, bir önceki mi önceki mi? Neyse. Önceki vlogda bahsettiğim kediyi arıyorum şu an. Şurada yatıyordu, gitmiş. Kırılan pudram. Bir anlat artık. Kapağı da şu. Ama zaten bundan bir tane var diye biliyorum ya. Hyaluron bilmem ne yazıyor. Silindi hemen bunun kapağı. Kapağındaki yazı. Niye kapatıyorsam? Böyle.
Niye böyle bir garip oldu ya? Kapatıcı yok gibi. Ama neyse. Bu elimde glitter var. Bunu da sürecektim mi? Böyle eğer bol almazsam ben kapatıcıyı kaldırıyorum. O yüzden böyle bol bol sürüyorum. Sonra bunu biraz dağıtırız. Şey gibi aslında. Baking yapıyor gibiyim yani. Bunu yaptığım zaman. Dayanamadım. Pudra süreceğim. Rastgele bir fırça alıyorum. Hiç niyetim yoktu aslında pudra sürmeye bu kadar. Yüzüme yani. Buralarıma zaten sürmem gerekiyor da. Ben böyleyim ya. Böyle hiç sivilcem çıkmaz, tamam mı? Fark etmişsinizdir. Makyajsız çok vlogum var benim. Hiç böyle sivilce problemim yok ama böyle bir tane çıksın, tamam mı? Bunu öyle oynarım oynarım oynarım. Bütün her yerime dağılır. Şurada mı ne çıktı böyle? Oynadım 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 böyle buralarıma dağıldı. Neyse geçer. Böyle çok hafif. Fırçayı bastırmadan. Tamam. Okey, ben tamamım. Saçlarımı kendi haline kurumaya bırakacağım. Sonra bir saç yağı gibi bir şey sürerim. Saçımı yapmaya vaktim yok. Benim saçlarımı yapmam zaten uzun sürüyor. Çok sevdiğimde söylemez saç yapmayı. Belki fön çekerdim akşamdan. Akşam ne yaptım biliyor musunuz? 9.30'da stüdyodaydım. Dans videosu çektim. 6 uzun, 6 kısa. Yani kısa derken 3'er 4'er dakika bir video ama 6'sını dikey, 6'sını yatay çektim. Bir kısmını YouTube. Yatayları YouTube atacağım. Kısaları TikTok, Instagram ve YouTube Shorts. Dans kanalımdan izleyebilirsiniz. Akşam çalıştım yani. Bir de çıktım. Sonra oturdum. Geçen bundan bir önceki evet vlogun kurgusunu yaptım. Onu da daha kontrol etmedim. İzleyeceğim. Umarım bir sıkıntı yoktur. Çünkü bugün yani 12 geçmeden yayınlamak istiyorum. 2023'te kalsın o çünkü. Öyle istiyorum. Öyle yani sabah 6.30'da yattım. 1.30'da kalktım falan filan. Neyse bunu niye anlattım? Öyle anlattım işte. Bir sebebi yok galiba. Konuya nereden geldiğimi hatırlamıyorum. <laughs> Vaktim olmadı diyordum. Evet. Duşumu o yüzden şimdi aldım. Böyle. Ben size sonra çekerim. Ailemle çekmem muhtemelen de dışarı çıkarsak çekebilirim. Bilmiyorum ama eğer çekmezsem şimdiden hepinize mutlu yıllar. Umarım yeni yılda her şey istediğimiz gibi olur demeyeyim ama bizim için iyi olur. Bizim için en iyisi neyse o olur. Çünkü istediğim şeyler her zaman bizim için iyi olmayabiliyor. Neyse.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Mutlu yıllar. Ben yılbaşını çok seviyorum. Burada bu sevgimi anlatamıyorum yani. Ben kendimi konuşarak ifade edebilen bir insan değilim. O yüzden böyle duygusal şey bir konuşma yapamayacağım. Ama böyle beni yeni yıl çok heyecanlandırıyor. Çok böyle mutlu ediyor. Ve bütün sevdiklerimi görmek istiyorum. Bütün işte bugün onu deneyeceğim işte zaten. Onun için uğraşacağım. İki yere gideceğim. Ailemin yanına. Akrabalarımın yanına gideceğim yani. Tam aynı şey. Neyse, heyecanlandığımı anlıyorsunuz. Seviyorum. Böyle ailemle vakit geçiririm. Onlarla video çekmem. Dediğim gibi dışarı çıkarsak çekerim. Dışarı çıkmaya da çekiniyorum biraz açıkçası. Çünkü yılbaşlarında hep olaylar oluyor. Bakalım. Biz açık havada geçen sene değil önceki sene kutlamıştık. Bir kısa videom var geri sayım yaparken vlog çekmemiştim ben onda. Öyle bir şey yapmayı istiyoruz ama yapabileceğimizi zannetmiyorum. Çünkü bizim gittiğimiz yer Seymenler Parkı'ydı ve herkes sarhoştu zaten, o ayrı mesele. Ama şeydi çok büyük bir alan, açık bir alanda. Tunalı öyle değil. Tunalı daha böyle mekanların olduğu bir yer. Ankara'yı bilmeyenler için. Böyle hani alkollü mekanlar çok ve yan yana öyle işlek bir cadde yani parkla kesinlikle kıyaslanamaz. Bilmiyorum yani kuzenlerimin öyle bir isteği var. Tunalı'ya gitme gibi. Onlarda da araba yokmuş bugün. Bende var. Bende var gidelim dedim. Atladım. Bilmiyorum bakalım. Böyle çok konuştum. Ama yeni yılın son günü ve son 2023'ün son günü konuşamıyorum. Ve son çektiğim vlog bu sene. Bu sene çok az içerik çekmişim. 9-10 tane vlog çekmişim. Yılın sonuna doğru zaten başladım çekmeye. Dans kanalıma günlük video atıyorum şu anda. Dans kanalıma günlük video atıyorum diyordum. Umarım vlog kanalımı da yine aktif olarak kullanabilirim. Dans kanalımın da linkini aşağı koyarım. Takip etmek isterseniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Mutlu yıllar. Kombin bu. Aa, ben boydan çekmedim. Şöyle göstereyim. Boydan belki sonra çekerim. Termal külot çorap giydim. Çizmelerimi giydim. Etek. Üstündeki yeşil kazağı zaten gördünüz. Bluzu. Palto. Atkı. Bu tabi dışarıdaki kutlama için. Şöyle dursam ışık gelir. Bu da şapkam. Bence gayet güzel yılbaşı kombini oldu. Hadi görüşürüz. <laughs> Görüşür müyüz bilmiyorum. Bakalım. <laughs> Arkadaşlar ne yaptım biliyor musunuz? Bir arkadaşımızı alacağız şimdi. Onu almaya geldim. Alacağım yani. Konuşamıyorum. Kendime arabada kola keyfi. Cümle kuramıyorum ya. Yeni yıl beni heyecanlandırdı mı? Heyecanlandırdı mı? Bilmiyorum. Bardağın içinde ne var? Bardağı kullanmaktan vazgeçtim. Yani keyfine ne kadar düşkün bir insanın farkında mısınız? Anladım ki telif, sus. Ay niye ötüyorsun ya? Post alarmı. Hoş geldiniz. Selam. Kola. Mutsuz yıllar. Arkadaşlar Tunalı'ya geldik. Bütün Ankara gelmiş buraya.
Polis içeride hiçbir şey olmadığını söylüyor. Milletin meraktan. Hadi hep beraber çekelim.
Ay içeride bir şey yok da.
Hadi.
Parka giremiyor muyuz yani? Alt tarafı geri sayacağız.
Ceren sen de. Ceren değil Ceren.
3 dakika var.
Ceren. Yılın son kutusu. Şöyle arkamızda.
Bir şey diyeceğim, 59 geçiyor ya. Araba varmış. Yeni yıl aranarak girmeyelim. Gelin burada sayalım.
Aramayalım. Evet, aramayalım.
Şuradan aranıyorlar.
Hadi.
Tamam biz girmeyelim. Boş verin.
Hadi ilerle.
Hiçbir şey yok. Herkes video çekiyor.
Hayır artık biz saymadık ya. Hadi sayalım. Hadi.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Biraz değişti.
Herkes kendi yanıyor. Aa, giriyor demek ki.
Aynen, herkes ayrı sayıyor. Ondan geriye. Şu grup yeni girdi. Şurada bir grup var.
Hayırlı olsun.
Bir havaya kar spreyi sıktı ama
E ben de getirseydim keşke ya.
hiçbir işe yaramadı.
Evet. Elmamdan ısırmak ister misiniz?
Elma, bu da elma yiyor. Herkes işe bak. Sen ne çiğniyorsun?
Ben de ısırdım. Elma ısırdı.
Ben de ısırdım elma. Ha, elma.
Sen ısırdın mı? Yok. Elmamdan ısırın. Yok. Şu alttan ısır.
Aman Allah.
Orada ne yazıyor öyle ya?
Üstümüze bir kalabalık geliyor. Biz çünkü içeri girmek istiyoruz. İçeridekiler dışarı çıkıyor.
Aynen. Isırır mısın? Yok.
Ama güzel bir kalabalık. Normalde beni afakanlar basar kalabalıkta da. Hoşuma gitti.
Duandı.
Yılbaşı ya.
Niyetli. Çıkamayacağız biz buradan. Giremeyeceğiz de.
Haydi girelim.
Anne gel biz Kocatepe'ye geçelim.
Başlattım. Çıkmayacağım ki yer yok. Şuraya geçeyim. Boydan çıkıyor muyum?
Evet.
Mutlu yıllar.
Şimdi fotoğraf sırası bekleniyor.
Bir ara yılbaşına arabada gireceğiz zannettim.
Keşke arabada
Benim için hava hoştu. Eğer gezerek girecek olsaydı sıkıntı yoktu ama park yeri arayarak girecektik. O problemdi. Neyse ki bulduk. Yani bütün yıl gezerek geçerdi. Güzel benim için.
Arkadaşlar seneye görüşürüz şakası da bitti ya.
Evet. Artık önceki yıl başladık. Bu yıl bitiriyoruz videoyu.